Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız, BalansFX Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün e, ekonomik takvimde sabah on itibariyle İngiltere tarafından ortalama gelir endeksi, işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim ve işsizlik oranı verileri geldi. E, on üçte Almanya'dan Z E W ekonomik hissiyat verisi gelecek ve on altı otuzda Amerika tarafından New York Empire State İmalat Endeksi verisini göreceğiz gün içerisinde. Eurolar kısmına geldiğimiz zaman pozitif trendimiz hala devam etmekte. Özellikle bir on üç seksen beş, bir on üç elli destekleri önemli destekler. bir on üç seksen beş ve bir on üç elli destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe bir on dört otuz, bir on dört seksen dirençlerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için bir on üç elli bandı altında dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bir on üç on ortalama seviyeler mevzu bahis seviyeler olabilir. E, pozitif trendimiz hala devam ediyor. Asıl beklediğimiz görüntü bir on üç seksen beş, bir on üç elli destekleri üzerinde bir on dört otuz, bir on dört seksen e, bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Sterlin dolar kısmına geldiğimiz zaman pozitif ivme hala devam etmekte. Özellikle bir otuz altı yirmi önemli bir destek konumunda. Bir otuz altı yirmi desteği üzerinde kaldığımız müddetçe bir otuz altı elli, bir otuz altı doksan beş dirençlerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için bir otuz beş yetmiş bandı ve altında dört saatlik kapanışlar görmemiz gerekiyor. Ancak bu takdirde bir otuz beş on beş seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo bir otuz altı yirmi desteği üzerinde bir otuz altı elli, bir otuz altı doksan beş direnç bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Dolar Japon yenine geldiğimiz zaman kısa vadeli düşüş trendimiz hala mevcudiyetini korumakta. Özellikle yüz on dört nokta doksan beş, yüz on beş nokta yirmi dirençleri önemli dirençler konumunda hala. Yüz on dört doksan beş ve yüz on beş yirmi dirençleri altında kaldığımız müddetçe yüz on dört yetmiş ve yüz on dört otuz beş seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların derinleşebilmesi için yüz on dört doksan beş üzerinde minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yüz on beş yirmi, yüz on beş elli seviyeleri mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo yüz on dört doksan beş, yüz on beş yirmi seviyeleri altında yüz on dört nokta yetmiş, yüz on dört nokta otuz beş seviyelerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Dolar T L paritemize geldiğimiz zaman yükseliş trendimiz devam etmekte. on üç nokta otuz ve on üç nokta sıfır sekiz önemli destekler. Şu an için on üç nokta otuz ve on üç nokta sıfır sekiz seviyeleri üzerinde kaldığımız müddetçe on üç nokta yetmiş, on üç nokta seksen seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Düşüşlerin derinleşebilmesi için on üç nokta on ortalama seviyesinin altında minimumda günlük kapanışlara ihtiyacımız var.
Ancak bu takdirde on iki nokta doksan seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on üç nokta otuz on üç nokta on ortalama seviyeleri üzerinde on üç nokta yetmiş on üç nokta seksen direnç bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altın kısmına geldiğimiz zaman özellikle bin sekiz yüz desteği şu an için sağlam bir şekilde çalışmaya devam etmekte. Ee, özellikle bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz on destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe yukarı trendde bin sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz otuz iki direnç bantlarını yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için bin sekiz yüz on seviyesi altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bin sekiz yüzlü ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo bin sekiz yüz on beş bin sekiz yüz on bandı üzerinde bin sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz otuz iki bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altının öncü göstergesi gümüşe geldiğimiz zaman yirmi iki nokta seksen ve yirmi iki nokta altmış desteklerimiz hala sağlıklı bir şekilde çalışmakta. E, bu destekler üzerinde e, pozitif trendimiz hala devam etmekte. yirmi iki nokta seksen ve yirmi iki nokta altmış destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe yirmi üç nokta sıfır beş yirmi üç nokta otuz bantlarına yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için yirmi iki nokta altmış seviyesi altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yirmi iki nokta kırk ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo yirmi iki nokta seksen yirmi iki nokta altmış destek bantları üzerinde yirmi üç ve yirmi üç otuz ortalama bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ham petrol tarafına geldiğimiz zaman özellikle dün itibariyle e, Husi grubunun e, Birleşik Arap Emirlikleri'ne saldırmasıyla beraber petrol arzında endişeler e, yaşandı ve petrolü bir adım daha yukarı e, atmayı başardı. E, zaten biz petrolde yükseliş trendimizi koruduğumuzu iletmiştik dün itibariyle. E, bu olay da e, üzerine geldikten sonra e, trendi bir tık daha kuvvetlendirdi. E, bu tarz e, makroekonomik olaylar dışındaki olaylar ham petrol gibi emtiaları çok fazla etkiliyor biliyorsunuz. E, teknik olarak baktığımız zaman ise seksen iki nokta yetmiş seksen bir nokta altmış desteklerimiz var. Yukarı trendimiz hala devam etmekte. seksen iki nokta yetmiş ve seksen bir nokta altmış destekleri üzerinde seksen beş ve seksen altı seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Yukarı trendde düşüşlerin tekrar derinleşebilmesi için seksen bir nokta altmış altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde seksen nokta yirmi beş ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo seksen iki nokta yetmiş ve seksen bir nokta altmış destekleri üzerinde seksen beş ve seksen altı seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü ham petrol tarafında.
Endekslere geldiğimiz zaman DAX kırk tarafında desteklerimiz hala güncelliğini korumakta, pozitif trendimiz hala devam etmekte. Özellikle on beş bin yedi yüz ve on beş bin altı yüz elli destek bantları önemli destekler. on beş bin yedi yüz ve on beş bin altı yüz elli bantları üzerinde kaldığımız müddetçe on beş bin dokuz yüz yetmiş, on altı bin altmış beş direnç bantlarına yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için on beş bin altı yüz ortalama bandının altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on beş bin beş yüz otuz ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on beş bin yedi yüz, on beş bin altı yüz elli destek bantları üzerinde on beş bin dokuz yüz yetmiş, on altı bin altmış beş bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Nasdaq kısmına geldiğimiz zaman kısa ve orta vadeli düşüş beklentimiz, düşüş trendi hala devam etmekte. Özellikle on beş bin beş yüz yetmiş, on beş bin yedi yüz otuz önemli direnç bantları. Bu direnç bantları altında kaldığımız müddetçe, e, düşüşler, e, devam edebilir. on beş bin üç yüz seksen, on beş bin iki yüz seksen bantlarında düşüşlerin devamını, e, gözlemleyebiliriz. E, alışların derinleşebilmesi için on beş bin yedi yüz bandının üzerinde minimumda dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on beş bin sekiz yüz yirmi ortalama seviyeler mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on beş bin beş yüz yetmiş, on beş bin yedi yüz otuz direnç bantları altında on beş bin üç yüz seksen, on beş bin iki yüz seksen beş ortalama destek bantlarına geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü Nasdaq yüz tarafında. Bitcoin'e geldiğimiz zaman düşüş trendi artık, e, son bulmuş vaziyette. E, yaklaşık bir haftadır yükseliş trendini korumakta. Hala Bitcoin özellikle, e, kırk bir bin iki yüz ve kırk bin önemli destekler. kırk bir bin iki yüz ve kırk bin, e, destekleri üzerinde kalındığı müddetçe kırk iki bin dört yüz elli, kırk üç bin üç yüz elli direnç bantlarına yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Düşüşlerin derinleşebilmesi için kırk bin altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde otuz dokuz bin ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo kırk bir bin iki yüz, kırk bin destek bantları üzerinde kırk iki bin dört yüz elli ve kırk üç bin üç yüz elli, e, direnç bantlarının yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.